Yüksek Mahkeme çoklu baro sistemine ilişkin e, düzenlemeyi, e, düzenlemenin iptali için yapılan başvuruyu reddetti. Avukat Ömer Faruk Eminağaoğlu'yla hem meclis gündeminde konuşuyoruz hem de bu sıcak gelişmeyle ilgili önce yorumlarınızı alalım.
Evet. Evet, evet. Tabii ki, tabii ki.
Bu konu Anayasa Mahkemesi'nin kapatılmasına ilişkin konu daha önce böyle bir tartışma gelmiş miydi?
Tabii ki, tabii ki. Ee, yaklaşık yaklaşık on yıl önce Anayasa Mahkemesi benzer bir konuda yine bir e, meslek kuruluşu hakkında, diş hekimleri meslek kuruluşu hakkında e, delege sayısını, delege sistemini değiştiren bir yasa Anayasa Mahkemesi'ne gittiğinde iptal kararı vermiş idi.
Gelir miydi bu gelir mi meclis gündemine?
Yani anayasaya aykırı bulmuş idi. Şimdi aynı şey Barolar Birliği hakkında yapılan bir düzenlemede Anayasa Mahkemesi tamamen kararını değiştirmiş durumda.
Hı hı.
Şimdi adli yıl e, tamamen tartışmalı başladı. E, yargı zaten tartışmalıydı. İyice e, hukuktan iyice uzaklaşmaya başladı. İşte yasama yılı başlıyor. E, meclise olan güven olabildiğince azalmıştı. Meclisin iktidarı bu dönem e, yasama yılında bu tartışmalar daha da artacak. Bunu görüyoruz. Yasama yılı böyle, adli yıl böyle. Bir demokrasi, bir devleti ayakta tutan nedir bir hukuk devletini? E, kuşkusuz yargıdır, kuşkusuz yasamadır. Erkler ayrılığı dediğinizde yasama ve yargıyı bir tarafa koyduğunuzda geriye ne kalıyor? Yürütme, iktidar, e, en tepedeki otoriter güç kalıyor. E bunu sınırlayan yasamayı ve yargıyı bertaraf ettiğinizde o zaman elde hiçbir şey kalmıyor. Daha birinci günde Türkiye bununla karşı karşıya kaldı. A K P geçmiş on sekiz yılın çok çok daha ilerisinde e, adımlar atıyor. Bu ne, neden kaynaklanıyor? Çünkü adım attığında artık onu frenleyen hiçbir şey olmadığını görüyor. Basın, işte daha televizyonlar karartılıyor. Yargı bu hale sürükleniyor. Yasama, bir gün birisi çıkıp e, bakan saldırıyor. Diğeri iktidar, e, bir Cumhur İttifakı e, genel başkanı içindeki bir genel başkan aynı saldırıları Anayasa Mahkemesi'ne gösterme cüretini, cesaretini gösteriyor.
Bu konuya gelelim.
Hat
Anayasa Mahkemesi'nin kapatılması yerine de Divan-ı Ali'nin kurulması önerisi.
Divani Ali, yani Osmanlı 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 dönemindeki e, Divani Ali ile e, burası Cumhurbaşkanı'na danışmanlık mı yapacak?
Ne demek bu? Bir sistem değişikliği aynı zamanda.
Ne demek Divani Ali? Bir hukuk müşavirliği gibi Cumhurbaşkanlığını denetlemeyen ama görüş veren, e, o zaman Anayasa Mahkemesi'ne ne gerek var?
Şimdi, iktidar Anayasa Mahkemesi'nden şikayet ediyor. Anayasa mahkemeleri niçin var? Halka güvence olmak için var. Temel hak ve özgürlükleri korumak için var. İktidarı sınırlandırmak için var. E, Anayasa Mahkemesi iktidarı sınırlandırmasın. Halkın temel hak ve özgürlüğüne güvence olmasın. E peki ne olacak Anayasa Mahkemesi? İktidara güvence mi olacak? İktidara güvence olmak için anayasa mahkemeleri yok ki. Anayasa mahkemeleri iktidarı sınırlandırmak için, halka güvence olmak için kurulmuş. Hukuk tarihinde böyle ortaya çıkmış. Anayasa mahkemelerinin olmadığı dönemde iktidarlar akıllarına ne gelirse yapmışlar. İşte İkinci Dünya Savaşı öncesi tablo böyle bir tablo. Anayasa mahkemelerinin hukuk aleminde ortaya çıkış ve genel kabul edilişi İkinci Dünya Savaşı sonrasına rastlıyor. Türkiye'de de bin dokuz yüz altmış sonrasına. Çünkü ondan önce iktidarları denetleyen, yasama üzerinden denetleyen hiçbir kurum ve organ yok. E bu çok acı faturalar, acı bedeller yarattığı için, ortaya çıkardığı için anayasa mahkemeleri kurulmuş. Şimdi Türkiye'de meclis olabildiğince etkisiz. Bir de çıkıp deniyor ki bu meclisi hiçbir de şekilde denetlemeyin. Anayasa Mahkemesi yeni bir görev üstlendi. İnsan hakları mahkemelerine olan başvuruları azaltabilmek artı daha etkin bir temel hak ve özgürlük sistemi yaratabilmek için bireysel başvuru yolu. Temel hak ve özgürlüklerin daha etkin iç hukukta korunması için iktidar bundan rahatsız. Yani ben ne istersem halkın elindeki özgürlüğü alabileyim. Ki Avrupa e, haritasına baktığımız zaman Avrupa'da temel hak ve özgürlükleri en alt düzeyde koruyan yargı organları Türkiye'de.
Evet.
Çünkü İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuru sıralamasında Türkiye alttan ikinci sırada. Alttan ikinci sıraya düşmüş bir Türkiye'de alttan ikinci sırada kalan yargı organından bile bir iktidar şikayet ediyor ise vay bizim halimize, ne diyelim.
Evet, Anayasa Mahkemesi'ne ilişkin bu çıkış meclis gündemine gelir mi gelmez mi onu bilmiyoruz. Ama demin bahsettiğiniz bir konu.
E şunu, şunu net e, bizi izleyenler bilsinler.
Buyurun. Hı hı.
Anayasa Mahkemesi'ni yeniden yapılandıralım diyor iktidar.
Evet.
Anayasa Mahkemesi sadece anayasayla yapılandırılır. Anayasa Mahkemesi'ne ilişkin düzenlemeler anayasada yer alır. Bu iktidarın böyle bir gücü yok. Ha, anayasayı askıya alırım diyorsa ki bu da bir darbedir. Ona da diyecek bir şey Kalmıyor.
Ki daha önce en son herhalde iki bin onda on iki Eylül Anayasa değişikliğiyle yapılmıştı.
iki bin onda yapıldı, seksen ikide yapıldı, on iki Mart döneminde yapıldı, bin dokuz yüz altmış.
Hı hı.
Anayasa Mahkemesi Türkiye'de ana hatlarıyla dört kez değişti. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nda ortaya çıktı. Çok etkin bir koruma sistemi getirdi. on iki Mart iradesi bundan rahatsız oldu, budadı Anayasa Mahkemesi'ni. on iki Eylül, on iki Mart'ın budadığı o halden bile rahatsız oldu, biraz daha budadı. Bu iktidar hayır, on iki Eylül'deki bile fazla dedi. iki bin onda daha daha budadı. Şimdi bu bile olmaz diyen bir anlayış var.
Olmaz dedi. Ee, ama kesin olan bir değişiklik var, o da meclis iç tüzüğü. Önümüzdeki dönem değişecek. Meclis Başkanı Mustafa Şentop konuştu.
Evet.
Daha önce hiç değiştirilmemiş. Bizim bunu değiştirmemiz lazım dedi.
Evet.
Neden de şu, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine uyumlu bir iç tüzük e, yapmamız gerekiyor dedi. Siz de söylediniz. Meclis zaten, parlamento zaten çok etkisizleştirilmişti.
Evet.
Yeni bir iç tüzük. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine uyumlu bir iç tüzük demek nasıl bir meclis demek?
Şimdi oturup e, kaçak saraya göre bir iç tüzük hazırlamaları anlamına geliyor. E, bakanlar bütünüyle e, sarayda toplandığı için e, artı e, ekonomik ve sosyal haklarla ilgili düzenlemeler e, meclisten geçmeden yapıldığı için meclisi olabildiğince etkisiz hale getiren muhalefete ve komisyon çalışmalarına, daha ziyade komisyon çalışmalarında tartışmalar çıkıyor. Bu tartışmalar topluma yansıyor. İktidar bundan rahatsız oluyor. Ki e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde muhalefet tarafından verilip yasalaşan hiçbir teklif olmamış.
Evet.
Bu çok yakın zamanda basında da yer aldı. İktidar ne demişse meclisten o geçmiş. İktidar artık mecliste tartışma bile olsun istemiyor. İşte torba yasalar dönemi ortaya çıktı. İlgili komisyonlara zaten gitmiyor ki yasalar. Yasalar zaten daha ağırlıklı maddeler hangi konuda konmuşsa o komisyonda görüşülüp geçiyor. Şimdi mecliste olabildiğince muhalefete az söz verilen, e, iktidara e, getirdiği konularda muhalefetin çok da konuşturulmayacağı bir iç tüzük. O,
Komisyonlar da önemli çünkü özellikle geçtiğimiz dönemde bütçe e, tartışmalarından tutun e, geniş halk kesimlerini ilgilendiren tüm komisyon toplantıları E, basının uzaklaştırılarak yapıldı.
Evet.
Gerekçe pandemi. E, denildi ki bari bir kamera konulsun, bu bir şekilde insanlar izleyebilsin.
Evet. Evet.
Orada da meclis başkanı ya da komisyon başkanları dediler ki bütçemiz yok, biz böyle bir altyapı hazırlayamıyoruz. Pratikteki bu süreç muhtemelen söylediğinizden anladığım teoride de, yani yasada da yerini bulacak. Bir de seçim yasası tartışmaları var. Sizin uzmanlık alanınız. Yargıtay'da çok uzun yıllar siyasi partiler sicil bürosunda görev yapmıştınız. O pratik süreçlerden bugüne siyasi partiler yasası, özellikle seçim yasası değişecek.
Evet.
Şimdi denildi ki daraltılmış bölge sistemine geçebiliriz.
Evet.
A K P'nin bunun üzerinde çalışmaları var. Bizim bildiğimiz kadarıyla bir daraltılmış bölgede e, bu bölgelerin nasıl belirleneceğine ilişkin sınır çizimleri var şimdi. Ellerde cetveller tek tek e, hangi belediye hangi bölgede olacak diye bir çalışma.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ne olacak efendim? Daraltılmış bölge gelebilir mi? Bir de bir aldatmaca var. Yüzde bire düşecek seçim barajı denildi. Daraltılmış bölgede yoksa seçim barajı daha da mı çok artıyor? Biz mi yanlış biliyoruz?
Şimdi daraltılmış bölgede bir taraftan bir aldatmaca yaratılıyor. Diyelim ki baraj yüzde bire düşürüldü.
Hı hı.
Daraltılmış bölgede zaten bir nevi yüzde en çok oyu alan seçilmiş sayılacağı için daraltılmış bölgede baraj en üst seviyeye tırmanıyor. Dolayısıyla birinci parti her durumda kazanan parti olacağı için A K P çoğunluk olarak şu an nerelerde seçimi kazanabileceği, milletvekili sayısına böldüğünüz zaman bu hesabı çıkartarak nerelerde seçimi kazanabileceğine yönelik seçim bölgeleri yaratarak yeni bir sistem, kazanacağı bir sistemin çalışmalarını yapma peşinde. Yeni getirmeyi düşündüğü sistem on iki Eylül'ün bile düşünmediği seçim barajını fiilen, yazılı olarak değil, fiilen en üst noktaya taşıyan sistem olacak.
Yüzde otuzlardan bahsediliyor efendim.
Çünkü çünkü her bir bölgede bir kişi seçileceği için bir kişinin alacağı oy hesabını düşünün, oy yüzdesini düşünün.
Evet.
E, diyelim ki yüzde yirmi otuz, e, diğer kişiler e, yani yüzde on beş alan, yüzde on alan, yüzde yirmi beş, yüzde e, işte birincinin altında kalan hiç kimse seçilemez pozisyona sürülecek. Dolayısıyla yüzde sekseni, yüzde yetmişi bir tarafa toplamda silip atan yeni bir sistem getirilmiş oluyor. A K P şu sistemde kaybedeceği hiçbir seçime girmez, kaybedeceği hiçbir seçim yasasıyla seçime girmez. A K P'nin geldiği günden bu yana Her zaman yaptığı kazanabileceği bir seçim yasasıyla seçime girmek. E, dolayısıyla her yasa A K P kendine bir meşruiyet kaynağı yaratmak için önce yasayı çalışmasını yapıyor. Hangisi bana bir zemin sağlar? O yasa A K P'ye onun için çıkarılıyor. Yoksa demokrasinin gereği, hukukun gereği için değil. Burada işte A K P, H D P tabanlı toplumu, H D P'yi özellikle üzerine giderek toplumda psikolojik bir gerginlik yaratıyor. Gün öyle bir gün ki hukuktan ve demokrasiden yana tavır alarak tamamen hukuk ve demokrasi ekseninde kenetlenme günü, A K P'nin bu oyunlarına alet olmama günü.
Seçim yasasının hedefinde de H D P var.
Elbette var.
Hı hı.
Yerel yönetim seçimlerine dönelim. Yerel yönetim seçimlerindeki A K P'nin aldığı sonuçların anlamı çok net. Toplumun demokraside buluşmasıdır o. Toplumun hukukta buluşmasıdır. Bir partinin başarısı değildir. Bütün toplumun hukukta ve demokrasiden yana tavır alması, hukukta ve demokraside buluşmasıdır. Toplumun hukuk ve demokraside buluşmasını şimdi partiler gerçekleşmeli. Partiler hukukta ve demokraside buluşmalı. O tutumu doğrudan partiler sergilemeli. Bunu ilk başta yaparlarsa sonuç alınır. Yoksa adım adım bu her gün bir diğer partiye uzadığı zaman o zaman o tepkiler, o dayanışmalar ilk başta verilecek kadar etkili olmaz. Çünkü ilk başta belli adımlar atıldığında, belli mesafeler kat edildiğinde yarın e, vereceğiniz tepkinin herhangi bir sonucu olmayacak. Yargıya da bu ortam yaratılmamalı. Toplum da bilinçlendirilme anlamında e, ilk günden e, bu tavır e, sergilenerek bilgilendirilmeli, aydınlattırılmalı. Türkiye'de her şey sömürü üzerinden gidiyor. Buna yol açılmamalı.
Biraz vaktimiz azalıyor. Şimdi e, sizin söylediğiniz, verdiğiniz bu mesajlar üzerinden hemen söyleyelim. H D P milletvekillerinin muhalefet bahçesindeki oturma eylemi devam ediyor. Biraz önce C H P milletvekilleri de H D P'lileri, e, H D P milletvekillerini ziyaret etti. O oturma eylemine destek verdi. Sayın Eminağaoğlu, e, süremiz azalıyor. Çok kısa e, H D P milletvekilleri ile ilgili bir fezleke gündemi var.
E, tabii ki.
Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı dedi ki iki bin on dörtte Kobani olayları döneminde H D P M Y K'sında olup da şu an milletvekili olan yedi H D P'li hakkında fezleke hazırlayacağım dedi.
Evet. Evet.
Dün Mustafa Şentop topu komisyona attı.
E, dedi ki komisyona gelir, orada görüşülür. Ama soru tam olarak şöyleydi. Şentop'a soru şöyle sorulmuştu. Efendim bu fezleke geldiğinde dönem sonuna mı bekleteceksiniz e, yoksa okutturup vekillikleri düşürecek misiniz diye. O da komisyona e, topu attı. Ama burada hala şöyle bir tartışma var. Şimdi dokunulmazlıklarla ilgili madde geçici bir maddeydi. Her dönem böyle gündeme getirilecek mi?
Evet.
Yoksa burada söz konusu eylem tarihi iki bin on dört olduğu için mi bu e, anayasa değişikliği e, burada da yürürlüğe girebilir mi? Nedir efendim oradaki durum?
Şimdi e, burada e, ta, tamamen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, meclisin e, tamamen yönetimin iki dudağına terk ediliyor. İsterse okunacak, isterlerse okumazlar. Daha önce Enis Berberoğlu ile ilgili süreçte yapıldı. Anayasa Mahkemesi kararı beklenmedi. E şimdi Anayasa Mahkemesi karar verdi. Ne olacak, ne olmayacak gibi olmadık tartışma.
Ne olacak efendim orada da bir cümle alalım. Şimdi Meclis Başkanı Mustafa Şentop dedi ki Yargıtay kararı bizim için yeterlidir. Anayasa Mahkemesi olağanüstü bir yargı yoludur. Dolayısıyla olağanüstü yargı yolu meclis kararını etkilemez dedi. Ama Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararla Yargıtay'ın verdiği karar artık yok hükmünde sayılmıştır. Orada ne olması gerekiyor?
Evet. E şimdi hukuk dersek, hukuk dersek e, milletvekili sürecinin sürdürülmesi lazım. Ama hukuk diyen herhangi bir organ yok, herhangi bir kesim yok. E, daha önce milletvekilleriyle ilgili süreçte A K P bunu hep kullanıyor, hep bu sömürü konusunu gündeme getiriyor. E, burada e, meclis yönetiminin e, partiler gibi değil, tarafsız hareket etmesi lazım. Meclis yönetimi hep tarafsızlıktan uzaklaşıyor. E, kendi mensup olduğu partinin beklentisine göre hareket ediyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın partili sıfatını bırakarak hareket etmesi gerekiyor ama bunu hiçbir olayda görmedik, hiçbir olayda görmüyoruz. E, burada konular o kadar çok ki e, yeni dönemde e, yargıyla ilgili konular çok çok fazla, yasama ile ilgili konular çok çok fazla ama tekrar edelim, yasama iktidarı denetleyecek bir fon, e, organ olmaktan çıkarıldı.
Çok.
E, hele iç tüzük değişirse tamamen tamamen e, mevcut tablodan da uzaklaştırılacak. E, yeni siyasi partiler yasası deniyor. Yeni siyasi partiler yasasında hala on iki Eylül döneminden kalan o e, tek adam yönetimini ve parti yönetimini güçlendiren anlayış sürüyor ki A K P'nin getireceği yasa on iki Eylül'deki yasayı da aratan bir yasa olacak. Seçim yasası keza öyle olacak. Yargı giderek daha çok daha fazla geçmiş dönem uygulamalarına daha aykırı kararlarla bu süreci yürütecek. Çözüm sürecinin aktörleri MİT Müsteşarı, Davutoğlu, Erbakan eğer çözüm sürecinin elbette çözüm sürecinin ana sorumluları varsa yargının Erdoğan'ın üzerine gitmesi lazım, Davutoğlu'nun üzerine gitmesi lazım, Efkan Ala'nın üzerine gitmesi lazım, Hakan Fidan'ın üzerine gitmesi lazım.
Erdoğan mı dediniz? Hı hı.
Bu kişiler diğer kişileri o sürecin içine çekmişlerdir. Bunlar olmadan masanın etrafına kimse oturabilir mi? Eğer sorumlu aranıyorsa herkes, yoksa ya hep ya hiç. Ama her durumda ana sorumlular bunlar. Şimdi bir so- hukuki sorun varsa olayın bu tarafını görmeden illa bir tarafı e, hukukun dışına çıkıp başka bir şeyler yapılmasını kabul etmek mümkün değil. Burada e, yapılan e, hukuka uygun bir hareket tarzı değil. E, burada tekrar ediyorum, C H P milletvekillerinin gösterdiği davranışı, dayanışmayı ifade ettiniz. Bunu bütün partilerin sergilemesi lazım. Çünkü o dönemde e, yapılanları hatırlarsak A K P yargıyı gücü altında tuttuğu için diğer partileri bir şekilde e, bu sürecin içerisine çekip tartışmalı ve toplumda itibar kaybı yaratacak şekilde hareket edecek ve kendi alanını genişletecek.